Diego Carlos.
10 üzerinden 6. Lemina 10 üzerinden 9. Skriniar yani tam emin değilim ama 7 diyelim ona da. Morata bence 10 üzerinden 10. Yani Morata çok kaliteli bir oyuncu zaten.
Talisca.
Ya Talisca objektif olmak gerekirse 10 üzerinden o da 10. Çünkü Talisca çok başka bir oyuncu yani. Hani her anlamda çok yetenekli bir oyuncu yani. Ahmet yani Türk oyuncu, güvenmemiz lazım. Ahmet üzerinden 10, 10 üzerinden ona da 7 diyelim. Yani Mimovic'in ben izlemedim, bilmiyorum, sağ bek oynuyor. Yani ona 10 üzerinden 5 diyelim. Kadroya da almadılar. Genç bir oyuncu. Fenerbahçe'ye katkı yapacaktır eminim yani. Cuesta'yı da izlemedim. Cuesta'yı da izlemedim ama yani boyundan dolayı 10 üzerinden 6 diyelim. Boyu çünkü bir stopere göre yani kısa.
Bu sezon kim şampiyon olur?
Ya zaten biz yani objektif olarak konuşuyorum. Yani tam Galatasaraylıyız ama objektif olarak konuşuyoruz. Yani Talisca ne kadar da iyi bir oyuncu. Tamam çok yani dengeleri değiştirecek ama yani yine şampiyon olacağız. Yani çünkü zaten hem 6 puan öndeyiz. Fenerbahçe'nin geçen sene biz maçı çok umursamadığımız için kazandılar. Bu sene zaten kazanma ihtimallerinin olduğunu düşünmüyorum yani.